Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Manisa'nın Yunus Emre bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede hamburger sektöründe oldukça iddialı bir isimle birlikteyiz. Nazım Bey ile birlikteyiz. Şimdi Nazım Bey sektöre dair değerli bilgilerini bizlerle paylaşacak. Merhabalar Nazım Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Sizleri ve güzel Manisa'yı gördük, daha iyi olduk diyelim. İlk olarak sizi tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördesiniz?
3 yıldır bu sektördeyim. İstanbul'da bir eğitim aldıktan sonra değişik sektörlerde, yani değişik sektörler dediğim değişik fine dining olsun, normal pastane tarzı restoranlar olsun, buralarda çalıştıktan sonra kendi işletmemi açmaya karar verdim.
3 yıldır bu sektördesiniz. Sektöre dair zaten bir ilginiz ve merakınız vardı. İstanbul'da şefliğe dair bir eğitim aldınız. Bir yıl boyunca eğitiminizi gördükten sonra farklı restoranlarda şefliğinizi konuşturdunuz, gösterdiniz. Sonrasında da neden kendi işletmem olmasın diyerekten Manisa'da güzel bir hamburger dükkanı açtınız. Peki Manisa halkı sizden hangi hizmetleri alabiliyor?
Bizden Manisa halkı standarda bağlanmış bir burger değil, görmediği bir hizmeti alıyor. Çünkü standarda bağlamış burger dediğim zaman franchise'e giriyor ve franchise ürünler günlük yapılmıyor. Bizim burada hamburgerimiz her gün hamburgerin ekmeği yapılır, köftesi basılır. Yani içine ne koyulacaksa her gün aynı günde yapılır. Ertesi güne bir şey kalmaz. Bu yüzden biz de günlük tüketime uygun hamburgerleri Manisa halkına sunuyoruz.
Evet, aslında baktığımızda en güzel farklılığınız bu olsa gerek. Çünkü burada yapılan ürünlerin günü gününe yapıldığını ve gün sonunda ertesi güne kalan hiçbir ürünün olmadığından bahsediyorsunuz. Ekmeğini, köftesini ayrı ayrı sizler mi yapıyorsunuz buradaki?
Evet, sabah dükkan açılır. Ekmek yapmak için ilk önce hamur yoğrulur. Ondan sonra diğer aşamalara geçilir. Hamburger köftesi vesaire diğer malzemelere geçilir. Bu süreç 3'e doğru biter. Ondan sonra da akşam servisine gireriz. Kapanışla kapatırız. Sabah tekrar aynı serüven devam eder. Normalde hamburger ekmekleri tereyağlı olur. Brioche ekmekleri. Fakat bizim ekmeğimiz zeytinyağlı yapılıyor. Bunun nedeni ise köftemiz zaten yağlı bir köfte. İkisinin birleşip ağır olmaması için bu şekilde yapıyoruz.
Zaten tereyağı sizin de dediğiniz gibi biraz daha ağır bir yağ ve özellikle Ege bölgesinde yaşayanların en çok sevdiği yağlardan bir tanesi olan zeytinyağıyla ekmeklerinizi daha hafif bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Tabii ki o hafifliği kıymanın yağıyla dengeliyoruz. Kıymanın neden yağlı olduğunu açıklayacağım şimdi. Eğer kıyma yağsız olursa köftesi de tatsız tuzsuz bir şey olur. Yani samana benzer tadı. Bu yüzden biz dananın en kaliteli yerlerini, kaburgalarını kullanıyoruz. Herhangi farklı bir yağ kullanmıyoruz içerisinde. O yüzden bu yağda ne koku yapar, herhangi bir şey yapar, rahatsız etmez. Zeytinyağlı ekmekle birleştiği zaman ortaya güzel bir şeyler çıkıyor. Tabii ki hamburgerde kullandığımız Peynirin de kalitesi çok önemli. Sadece peynir değil, kullandığımız mantarın da kalitesi önemli. Karamelize soğanın da kalitesi önemli. Bunların hepsini birleştirdiğimizde ortaya güzel bir lezzet çıkıyor. Bunların hepsi çok önemli ayrıntılar. Buna dikkat.
Evet, aslında baktığımızda tamamı bir bütün şeklinde ve tüm malzemelerin ayrı ayrı sizin de dediğiniz gibi kaliteli olması gerekiyor. Şu an anlattığınız biraz daha klasik bir hamburger tarifiydi. Farklı tarzda yaptığınız hamburger çeşitleriniz de var mı?
Tabii ki farklı hamburgerlerimiz de var. Mesela ben sabah buraya girdiğimde birden diyorum soğan değişiyor, soğan turşusu oluyor, karamelize soğan değil de soğan turşusu oluyor, parmesan ekleniyor, ananas ekleniyor. Bir hamburgerin içine bir sürü şey ekleyip farklı bir lezzet ortaya çıkartabiliyoruz. Fakat bunlar ayda veya 2 ayda bir değişiyor. Bizim menümüzde sabit bir menü yok.
Yani her zaman dinamik bir menünüz var ve düzenli olarak bu menüleri değiştiriyorsunuz. Baktığımızda normal şartlarda bir hamburgerin içinde ananası hayal edemeyiz. Ama siz bu konuda anladığım kadarıyla iddialısınız.
Evet, tabii ki iddialıyız. İddialı olmamızın sebebi ise bu işin eğitimini almış olmam. Bu eğitimden gelen pratiklik mutfağa yansıdığı zaman ortaya her zaman güzel bir şeyler çıkıyor.
Peki bu hamburgerlerin dışında farklı sayabileceğimiz, farklı nitelikte sayabileceğimiz başka hamburgerleri de sizden temin edebiliyor muyuz?
Tabii ki Sloppy Joe'dan bahsedebilirim size. Sloppy Joe Amerika'da yaygın olan bir hamburger. Adına bakarsak dağınık bir burger. Islak hamburgere benzer ama ıslak hamburger diye geçmez. Sloppy Joe şöyle yapılır. Kıymamızı köfte haline getirmeyiz. Kıyma olarak kalır. Baharatları atılır. Tuz ve karabiberden başka baharat kullanmayız tabii ki de. Ayrıyeten içine koyduğumuz şeyler kapya biberi, soğan, Worcester sos vesaire bu şekilde devam ediyor.
Tam tarifini vermeden farklı lezzetten, farklı lezzetler arayan tüm Manisa halkını o zaman buraya davet edebiliriz.
Evet, biz burada farklı lezzetler sunuyoruz insanlara. Fakat bunların hepsini saymamız mümkün değil. Manisa halkının gelip bu lezzetleri tatmasını istiyoruz.
Evet. Umuyoruz ki Manisa halkı da sizleri en kısa zamanda ziyaret edeceklerdir. Tüm bu anlattıklarımızın dışında bizim aslında önem verdiğimiz noktalardan bir tanesi de biliyorsunuz tüm dünyayı etkisi altına alan bir pandemi sürecinden geçiyoruz ve hijyen son dönemde en çok dikkat ettiğimiz noktaların başında geliyor. Siz pandemiye dair önlemler aldınız mı?
Tabii ki. Dükkanımız her hafta ilaçlanıyor ve benim de almış olduğum eğitime karşılık ben mutfağa girmeden önce tekrar bir temizlik yaparım. Akşam kapatırken de temizlik yapmış olsam da mutfağa girdiğimde tekrar bir temizlik yaparım ki içim rahat olsun. İlk önce kendi içimi rahatlatıyorum, ondan sonra da müşterilerime karşı düzgün bir hizmet vermiş oluyorum.
Evet, önce içinizi rahatlatıyorsunuz. Kendiniz de bu mutfaktan zaten yemeklerinizi yediğiniz için kendiniz yemediğiniz bir şeyi aslında insanlara da sunmamış oluyorsunuz. Sizi diğer hamburger firmalarından ayıran bir özelliğiniz var mı? İzleyicilerimiz ve Manisa halkı sizleri neden tercih etsinler?
Bizleri neden tercih etmeliler Manisa halkı? Çünkü biz butik bir iş yapıyoruz. Her şeyin lezzetini ilk önce biz tattığımız için gönül rahatlığıyla Manisa halkını buraya davet edebiliriz. Bu konsepte başka bir yer yok Manisa'da. Bir an önce herkesin buraya gelip tatmasını istiyoruz.
Evet, bizler de aynı şekilde Manisa halkını buraya özellikle davet ediyoruz. Çünkü gördüğümüz hamburger firmalarının dışında buranın konsepti oldukça farklı ve içimizin rahat edebileceği bir konseptle burada sizden güzel bir şekilde hamburgerlerimizi yiyebiliriz. Peki izleyicilerimizin sizlerden daha rahat hizmet alabilmesi için ve hizmetlerinizi daha rahat görebilmeleri için bir sosyal medya hesabınız var mı?
Tabii ki RAİN Burger Manisa diye bizi Instagram hesabından bulabilirler. Orada bize ulaşacakları numaralar da mevcuttur. RAİN Burger Manisa hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Sipariş de verebilirsiniz. Restoranımıza gelip yemek de yiyebilirsiniz burada.
Tüm sosyal mecralardan RAİN Burger Manisa yazdığımızda sizlere ulaşabiliyoruz. Hem evlerimize kadar getiriyorsunuz hamburgerlerimize hem de ben sıcak yemek istiyorum, restoranda yemek istiyorum diyen izleyicilerimize güzel bir öncelik sunup restoranda da yer verebiliyorsunuz.
Tabii ki evlerinde de insanlar sıcak yemek gibi yiyebilirler. Çünkü paket servisimizde herhangi bir sorun yaşamadık şu ana kadar. Sorun yaşadığımız zaman da bunun telafisini yapıyoruz.
Evet, müşteri memnuniyeti odaklı çalıştığınız için evlere servis konusunda da oldukça iddialısınız. Peki bu güzel çalışmalarınızı yürüten kaç kişilik bir ekibiniz var?
Kaç kişilik bir ekibimiz var ondan bahsedeyim. Herkesin ne yaptığından bahsedeyim kısaca isterseniz. İki kişi mutfaktayız. Birimiz sabah gelir, hazırlığımızı yapar. Birimiz de akşam servisine kalır. Bir diğer arkadaşımız ise paketçi arkadaşımız. Onun haricinde de kasaya bakan bir arkadaşımız var. Bu şekilde 4 kişi burayı idare edebiliyoruz.
Evet, 4 kişilik güzel bir ekibinizle Manisa halkına güzel bir hizmet veriyorsunuz. Sektöre dair verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Manisa halkına bizi neden tercih etmeleri gerektiğini şu şekilde belirtebilirim. Buraya gelip yedikten sonra bunu anlayabilirler. Teşekkürler.
Evet değerli izleyicilerim, sizler de Manisa'da yaşayıp güzel bir hamburger yemek istiyorum diyorsanız ve farklı lezzetler arıyorsanız mutlaka sizleri Nazım Bey'in yanına iletişim kurmaya ve ondan hizmet almaya davet ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.